Ve Güz geldi Ömür Hanım Dünya aydınlık sabahlarını yitiriyor usul usul İnsanın içini karartan bulutların seferi var gön maviliğinde Yağmur hayatı hayacak İncecik bir çisenti yokluyor boşluğunu insan yüreğinin Hüzün bütün koşulları hazır nedenini bilmediğim bir keder akıyor damarlarımdan. Kalbimin üstünde binlerce bıçak ağzı. Ve yüzüm ömrümün atlası. Düzlükleri bunaltı, yükseklikleri korku, uçurumları yakıntılarımla dolu bir engebeler atlası. Yaşamak bir can sıkıntısı mıdır Ömür Hanım? Her şeyi İyi yanından görmeyi kim öğretti bize? Acıyı görmeyen insan, umutsuzluğu yaşamayan, iliklerine de kederin işleyip yaralamadığı bir insan, mutluluktan, umuttan, sevinçten ne anlar? Göğü görmeden, denizi görmeden, Mavi anlamaya benzemez mi bu? Bir güz düşünün, Ömür Hanım bir güz düşünün ki Ömür Hanım ilk yazı olmamış yazı yaşanmamış böyle bir güzün hüznü hüzün müdür? Başlamanın bir anlamı varsa bitişi göze almak bitişin bir anlamı varsa başlangıcı olmak değil midir? Yaşamı düz bir çizgide tutmak tükenmektir. Yaşamak zorunda olduğumuz şunca yılı aykırı uçlar arasında gezdirip geçirmedikçe, alışkanlıkların sınırlarını aşmadıkça zaman zaman, yaşamak nasıl yenilik olur, tükenmek değildi. Yağmur yağıyor Ömür Hanım, gökten değil, yüreğimin boşluğundan, ömrümün ıssız toprağına, ve ben sonsuz bir düzlükte bir küçücük, bir silik nokta gibi eriyip gidiyorum. Seslensem kim duyar sesimi yalnızlıklar katından? Dönelim. Dönmek, yenilmektir biraz da. Yarım kalmasıdır çıkışlarımızın. Korkaklıktır. Alışkanlıkların güvenli küflü kabuklarına sığınmaktır. Olsun. Dönelim biz yine de. Bilincinde olmadan üstlendiğimiz sorumluluklarımız var. Evlere dönelim. Sırtımızın kamburu evlere, cılızlığımızın görkemli korunatlarına, yalnızlığımızın kalelerine dönelim. Ölçüsüz yaşamak bize göre değil Ömür Hanım. Büyürken geniş ufuklarımız olmadı bizim. Küçücük avuçlarımızla sınırlarımızı genişletmek istedikçe yaşamın binlerce engeli yığıldı önümüze hangi birini yenebilirdik bunca olanaksızlık içinde? Umutsuzluğu tanıdık, yenilgiyi öğrendik böylece. Yaşama sevinci adına bir tutamam kalmadı Ömür Hanım. Bir garip boşlukta çiviliyim günlerdir göz bebeklerimden. Sahi nedir yaşamın anlamı? Geriye dönüyorum sık sık, yanıt aramak adına. Yüreğimin silik izler bırakıp Ağır yükler aldığı zamanın derin izlerine Bakıyorum Umut karamsarlığın Sevinç acının Azıcık soluk almasından başka ne ki? Yaşamsa Gerçekle düşün Umutsuz bir savaşı her şeyi içine alan kocaman bir yanılsama değil mi yoksa? Öyle büyük umutlarım olmadı benim Büyük düşlerim, özlemlerim, büyük beklentilerim olmadı. Koçullarım beni oluşturdu. Ben acılarımı buldum. Herkes gibi yaşasaydım eğer, yaşam onlar gibi görebilseydim, çarşılar yeterdi avutmaya beni. Bir gömlek, bir ayakkabı, bir elbise, bir yemek lokantalarda, televizyon, halı, masa ve daha nice eşya yeter yalnızlığı örtmeye kendimi göstermeye var olmaya dar çevre ittiklerinde önem kazanmaya oysa ben bir akşamüstü oturup turuncu bir yangının eteklerine yüreği avuçlarımda atan bir can yoldaşıyla dünyayı ve kendimi tüketmek isterdim öyle bir tüketmek ki Sonucu yepyeni bir bene ulaştırırdı beni. Kederli dalgınlığımdan her döndüğümde. Bir ben ki tüm ilişkilerin perde arkasını görür de gülerdim sessizce yapay yakınlıklarına insanların. Kim kimi ne kadar anlayabilir Ömür Hanım? Susmak yalnızlığın ana dilidir Ömür Hanım. Şiiridir Beni konuşmaya zorlama ne olur Sözün sularını tükettim ben Kaynağını kuruttum Geriye bir büyük sessizlik kaldı yüreğimde Kalabalıklar, kalabalıklar kadar büyük Yalnızım Ömür Hanım Geceler boyu akıp giden ırmaklar gibi Karanlıklar içre, öyle itik, öyle üzgün Yalnızım Sularım toprağa sızıyor bak Yüzümü geceler örtüyor. Binlerce taş saklanıyor içimde. Kim kimin derinliğini görebilir? Hem hangi gözle? Kendilerinin olan tek sözcük yok dillerinde. Öyle çok konuşuyorlar ki. Bir söz insanın neresinden doğar dersiniz? Dilinden mi, yüreğinden mi, aklından mı? Düşlerinden mi yoksa gerçeğinden mi? ve kaç kapıdan geçip yerini bulur bir başka insanda. Yerini bulur mu gerçekten? Sözü yasaklamalı Ömür Hanım, yasaklamalı. Kimsenin kimseyi anlamadığı bir dünyada söz boşluğu dövmekten başka ne işe yarıyor ki? Olana olsa da insanların yürekleri konuşabilseydi, dilleri yerine her şey daha yalansız, daha işten olurdu. Aklı silmeli diyorum insan ilişkilerinden. Yanılıyor muyum? Olsun. Yanıldığımı biliyorum ya. Yeni bir şeyler söyle bana. Ne olur. Yeni bir şeyler. Kurşun aktı kulaklarıma. Hep aynı sözleri, aynı sesleri duymaktan. Belirsizlik güzeldir de. Örneğin kesinlik çirkin. Sessizlik. Sesten hele de güncel ve kof. Her zaman iyidir. Düş gücü, İç zenginliği verir insana Dünyanın usul usul ağaran o puslu sabahları Ve günün turuncu tüyleriyle örtünen dingin akşamları Bu yüzden etkiler bizi Duygulandırır de Anlık izlenimler Sürekli görünümlerden her zaman daha güçlü Kalıcı, ömürlüdür Alışkanlıklar öldürür güzelliğimizi Bizi değişmek çirkinleştirir de Kimse düşlerine yetişemez ve kimse geçemez gerçeğini bir adım bile. Bu yüzden sıkıntı verir zaman, kısa kalır, sonsuz olur, insanın küçücük ömrünün karşısında istemenin kuralı yoktur de, açıklaması sınırı suçu yoktur. İstemek yaşamın kendiliğinin sonucudur. Ne haklı, ne haksız, ne yerinde, ne yersiz. Biz hepimiz dikenli tellerle sarılıyız. Her ilişkide bir parçamız kalır ve bölüne bölüne biteriz de. En büyük hünerimiz kendimize karşı olmak, aykırı yaşamaktır. Acı kaynaklarımızı ellerimizle yaratarak, kıyılarımızı duygularımızın boynunda, derinliğimiz aklımızın ölçüsündedir. Ufuklarımız da sisler içinde, o kıyısız gökyüzü nasıl sağır küçücük gözlerimize. Bir bardak suya, demirli bir pencereye nasıl gizleriz ağız, dil vermez bir geceye ve nedir ki gizli daraldığımız her yerde bir genişlik duygusu verir içimize çözemeyiz de bu güdük bilinç bu sığ yürek bu ezbere yaşamla dünya bir testidir de ömür hanım ömür bir su sızar iğne ucuk özeneklerinden zamanın bir içim serinlik bir yudum mutluluk için ve bugün gün ölümün balkonundan dökülür toprağa el içi kadar bir su. Yerde birkaç damla nem, bir avuç ıslaklık. Ölme bilerek nasıl yaşar insan? Geride dünyanın kalacağını bilerek nasıl ölür? Bilmek bütün acıların anasıdır de. Sar cılız ayaklarını, kuşat beni, değişik şeyler söyle ne olur. Yeni bir şeyler söyle, Yıldım ömrümün kalıplarından beni duy ve anla. Yağmur dindi Ömür Hanım. Gökyüzü masmavi gülümsedi yine. Doğa aynı oyununu oynuyor bizimle. Bu modun ucunu gösteriyoruz usulca. İyimserliğin ışığını sızıyor mavi atlasından. Ne aldanış, bulutların rengi mavi, beyaz mıdır, kurşuni, pür rengim yoksa. Gökyüzünü öpmek isterdim Ömür Hanım. Gözlerimle değil, dudaklarımla. Yoruldum bulutları kirpiklerimle taşımaktan. Delilik mi dedin? Kim bilir? Belki de bir yerde sürünmenin bir tepkisidir bu. Ya da ne bileyim, bilinsiz bir aykırı olmak duygusu. Gökyüzde olmak isteyebilirdim değil mi? Kim, ne diyebilir ki? Kimseler görmedi Ömür Hanım. Bu dünyadan... Ben geçtim. İçimde umudun kırk kilitli sandıkları, elimde bir avuç düş ölüsü yüreğim. İçinde senin ve benim ağırlığım. Benim olmayan bir garip gülümsemeyle yüzümde incelik adına ben geçtim. Yerine bulmamış bir iştenlik, yanılmış bir saygı ve bir hüzün eğrisi olarak ilişkilerin gergepinde. Ördüm ömrümün dokusunu ilmek ilmek. Beni cam kırıklıklarıyla anımsasın insanlar. Savrulan bir yaprak hüznü ve dağınıklığı ile. Yükümü yanlış bedestanlara çözdüm. Ezilmiş bir gül hüznü var yüreğimde. Saatlerce dayak yemiş bir sanığın çözülmesi içindeyim. Ürperiyorum. Bir at kestanesi durmadan yaprak döküyor yalnızlığın sokaklarında. Örtüyor ömrümün ilk yazını İçimde bir çocuk Yalın ayak koşuyor yaşlılığa doğru Binlerce kez yenilmiş Umut ölülerini çiğneyerek Sahi yaşlılık Derin bir iç çekiş Yanılmış bir çocukluk olmasın Ömür Hanım.